Çeşitli mitlerde binlerce yıl önce dünyada fantastik yaratıkların yaşadığına dair referanslar bulunmaktadır. Bir hipoteze göre Lemurya ve Hyperborea gibi eski uygarlıklarda insanlar süper güçlere sahip olmayı ve benzer deneyleri yapmayı deneyerek sonunda yok oldular. Son zamanlarda Avustralya ve Güney Afrika'da arkeologlar insan hayvan melezlerinin sadece uzak atalarımızın hayal ürünü olmadığına dair gerçek kanıtlar buldular. Bilim insanları yarı insan yarı hayvandan oluşan 5000'den fazla antik kaya resmi keşfettiler. Bu çizimlerin yaşı 32 bin yıldan fazla. Üstelik eski ustaların çizdiği detaylar bilim insanlarına bu çizimlerin canlılardan esinlenerek yapıldığı konusunda hiçbir şüphe bırakmıyordu. Peki bu canlıları yaratanlara ne oldu? Daha yakın zamanlarda tarihçiler eski metinleri incelerken garip bir kalıba dikkat çektiler. Dünyanın tüm halklarının mitlerinde ve efsanelerinde Tanrı'nın rolünü denemeye cesaret edenlerin üzerine düşecek korkunç cezanın açıklamaları var. Araştırmacılar, kutsal metinlerin insanların karışmaması gereken alanları net bir şekilde belirttiğini öne sürüyor.